3 dakika analizine hoş geldiniz değerli dostlar. Kardemir'i öncelikle değerlendireceğiz. Hissenin takaslarında yabancı girişinin devam ettiğini görüyoruz. Türk Hava Yolları'nda da aynı şekilde. Şişecam'da geçtiğimiz haftaki pozitif seyri birazcık bozulsa da bugün itibariyle net pozisyonların devam ettiğini söylemek mümkün. Şöyle Kardemir'de kısa vadede 15.90 üzerinde kaldığı sürece pozisyonların korunmasında herhangi bir sıkıntı söz konusu değil. Hisse senedi bu kademenin altına düşerse 15 TL bölgesine kadar kar satışının sürmesi beklenir. İlk etapta yani %5'lik bir değer kaybı daha oluşabilir bu kademenin altında. Onun haricinde 17.30 olan formasyon hedefine piyasa şartlarının uygun olmasıyla yönelmeye devam edecektir. 15.90 üzerinde kaldığımız sürece mutlaka bunu takip edelim. Burası aynı zamanda hisse azaltmak için de önemli bir seviye 15.90. Ve takaslarına baktığımız zaman da son 2 gün içerisinde gerçekleşen işlemlerde alıcı satıcı dengesinde oldukça alıcıların baskın olduğunu görüyoruz ve Bank of America hesapları, HSBC ve ünlü gibi önemli hesaplardan oldukça güzel alışlar devam etmiş hisse senedinde. Bu bizim için önemliydi. Hisse senedi şöyle şişeye geçelim hemen. Hop. Şişede de aynı şekilde formasyon hedefini koruyan bir yapı söz konusu. Hisse 17.25 ara desteğinin üzerinde gücünü korumakta ve daha önce formasyon hedefi olarak vermiş olduğumuz 18 TL bölgesini test ettikten sonra bir miktar kar satışı geldi. Ama ona rağmen 17.60 bölgesine yakın bir yerden hisse yeniden toparlandı ve kapanışı yine bu çizginin sınırında gerçekleştirdi. Bu da demektir ki yabancı satışının yoğun olduğu bugün de bu yüksek seyrin, yani şu an baktığınız zaman son iki günde 3.8 milyon lot ekside gözüküyor ama sadece 7 milyonun üzerinde lotu bugün satışını gerçekleştirdi. Yani dün bir miktar alış vardı. O bir miktar artışın toplamında yani nötrde hissede 3.8 milyon ekside gözüküyor. Ama bugün oldukça yüksek bir yabancı çıkışı oldu hissede ama görmüş olduğunuz gibi kapanışın bu seviyede korunduğunu görmek, bu satışın buradan karşılandığını görmek bu bölgenin aşılacağı anlamını gösteriyor bence ve formasyon hedefine, daha önceki zirvesine seyahatini sürdürmesini bekliyoruz. Onun haricinde endekste olası bir Rus'tan kaynaklanan, Ukrayna geriliminden kaynaklanan bir geri dönüş olursa 17.25 bölgesinin altında biraz hisse kısa vadede riskli olacaktır 16 bölgesine kadar. Yani iyi bir alım fırsatı doğurabilir ters bir durumda. Bu yüzden bu kademenin üzerinde kalması hayati önemde diyebiliriz. Şöyle Türk Hava Yolları'nda da alımların devam ettiğini görüyoruz, biliyoruz ve en sevdiğimiz hisselerden hisse senedinde formasyon hedefini 43'e kadar çıkartmış durumdayım şu anda. 37 bizim kısa vadede kanal desteğimiz olacak. Buraya yaklaşık %2, %3'lük bir seviyeye kadar uzaklıkta, çok uzak sayılmaz.
Hissenin şöyle takaslarına baktığımız zaman da son 2 gün içerisinde Bank of America'nın ve Global'in, ünlünün yani yabancı hesapların genelinde böyle güzel alışlar olduğunu görüyoruz. Bu da hisse senedinin kısa vadedeki gücünü, seyrini korumaya devam ettiğini gösteriyor. Zaten hacim olarak da ilk 3-4'te yerini sabitlemiş durumda Türk Hava Yolları. Kısa vadede 37 kanal desteği kabul edilmek suretiyle 37'nin altında çünkü hisse senedi önemli kayıplar yaşayabilir 35 bölgesine kadar ilk etapta. Bu yüzden 37 bizim stop loss seviyemiz kısa vadede olacak. Onun haricinde ilk etapta 40 TL bölgesine uzanmaya devam edecek. Zaten buraya çok az bir uzaklıkta. Bu bölgenin üzerini hacimli kırması gerekecek. Bu aynı zamanda psikolojik bir direnç seviyesi aşıldığında 43 TL seviyesine kadar bu yüzden aşılırsa hızlıca geçmesi beklenebilir. Tekrar görüşmek üzere. Hoşçakalın.